Size bir soru. Ee, İttihat Terakki'ye istediğiniz zaman girip ayrılmak var mıdır?
Hayır. Şimdi İttihat Terakki'den ayrılanlar
Diyorlar ki bildiğim kadarıyla siz giremezdiniz. İki kişi tarafından tavsiye edilerek girerdiniz.
doğrudur. Evet. Tabii.
Yemin de ederdiniz. Sizi getiren sizin hareketlerinizden sorumlu olurdu.
Sorumludur. Evet, doğrudur.
Ayrılma konusunu Sayın Erdinç'ten duymak isterim. Saygılarımla Osman Melikoğlu. Atatürk o zaman nasıl çıktı?
Şimdi hayır. Şimdi ayrılmak diye bir şey söz konusu değildir. Ancak çalışmalara katılmazsınız. İttihatçı ruh ölmez. Çalışmalara katılmazsınız. Hadise budur. Mustafa Kemal de ayrılmamıştır. Çalışmalara katılmamıştır. Hatta Edirne şeyde İsmet Paşa ile beraber ikinci İttihat Terakki Kongresi'nde bir takriri vardır Mustafa Kemal'in. Ordu ile siyasetin birbirinden ayrılması. Şimdi İttihat Terakki'den asker üyeleri çekince İttihat Terakki diye bir şey kalır mı orada?
Hiçbir şey kalmaz. Hiçbir şey kalmaz.
Hadise budur. Yoksa İttihat Terakki'ye giriş tamamen söylediği gibidir. Evvela iki kişi delalet edecek. Bir kişi tavsiye edecek. Gözü kapalı götürülecek, yemin edecek.
Evet.
Tahlif diyorlar ona.
Tahlif.
<laughs> Tahlif.